Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ege'de SİHA hareketliliği. Yunanistan'ın vurup canını okuyacağız. Türkiye'nin bugün Ege kıyılarında peş peşe dört SİHA uçurduğu görüldü. Dikkat çeken bu SİHA hareketliliğini savunma politikası analisti Turan Oğuz Haber yedi'ye değerlendirdi. Flightradar yirmi dört nokta com'dan alınan radar görüntülerine göre Türkiye bugün SİHA'larla ilgili yoğun günlerinden birini yaşadı. Anlık radar görüntülerinin alındığı sitede Türk SİHA'larıyla peş peşe uçuş gerçekleştirdiği görüldü. Bugün gün içinde alınan radar görüntülerinde Türk SİHA'larının Ege ve Suriye sınırında yoğun olarak uçtuğu görüldü. Görüntülerde Ege Denizi ve Doğu Akdeniz bölgesinde dört SİHA'nın yoğun olarak uçuş gerçekleştirdiği tespit edildi. Öte yandan SİHA'lar bir diğer yoğun uçuşu da Suriye'de gerçekleştirdi. İdlib, Halep, Lazkiye bölgesinde aynı anda birbirine yakın üç dört SİHA'nın görev yaptığı görüldü. Yunanistan'la gerilim yaşandığı bir dönemde ve Yunan sahil güvenliğinin göçmenlere davranışlarının çok konuşulduğu dönemde yaşanan bu SİHA hareketliliği dikkat çekti. Yunanistan'a mesaj vermek için olabilir. Radar görüntülerini Haber yedi'ye değerlendiren savunma politikası analisti Turan Oğuz, çarpıcı açıklamalarda bulundu. Oğuz, Türkiye'nin üç yüze yakın İHA, SİHA filosunun olduğunu ifade ederek normal zamanlarda da her gün ortalama on beş yirmi İHA, SİHA'nın aynı anda havada bulunduğunu fakat bugün bir farklılık olduğunu söyledi. Oğuz, bu SİHA'ların genelde modüllerini kapattıkları için radarda görünmediğini ancak bugün bilinçli olarak görülmek istenilmiş olabileceğini belirtti. Oğuz, genelde Suriye tarafından vurulmasın diye açılıyor modüller ama Yunanistan tarafında kapalı tutuluyordu. Belki bugün bir mesaj vermek için açmış olabilirler hepsini aynı anda. Yunanistan'dan görülsün istemişlerdir dedi. Türkiye'nin Suriye tarafında İdlib'de sürekli SİHA görevlendirdiğini ifade eden Oğuz, Irak'ta da görevlendiriyor ama oradakiler mesela kapalı. Pençe kilit operasyonlarında sürekli görüyoruz vurduğu yerleri ama radarda görünmüyor bu SİHA'lar. Türkiye o bölgede görünmemesini tercih ediyor dedi.